Dostlar selamlar. Nasılsınız bakalım görüşmeyeli? Bugün sizlere okyanuslarda geçen harika beş film önermek istiyorum. Eğer siz de artık dandik filmleri izlemekten sıkıldıysanız tam olarak doğru yere geldiniz. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanala abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hadi gelin vakit kaybetmeden listemize geçelim. Listemizin ilk filmi benim oyunculuğuna bayıldığım bir Tom Hanks filmi olan Kaptan Phillips filmi. Bu film için aslında Tom Hanks'in bence pek bilinmeyen filmlerinden fakat güzel filmlerinden birisi olduğunu söyleyebilirim. Filmimizin hikayesi şöyle. Bir Amerikan kargo gemisi olan Alabama isimli gemi Somali açıklarında korsanlar tarafından saldırıya uğruyor. Geminin başında ise bizim deneyimli kaptan Tom Hanks abimiz bulunmakta. Tayfası için kendisinin rehin alınmasına izin veren fedakar abimiz korsanlarla psikolojik bir savaşın içine giriyor. Gemi Somali açıklarında bir yerde demir attığı için dışarıda bir ekip de operasyon yapmak için bekliyor. Yani filmin tansiyonu bu şekilde iyice artmış oluyor. Benim film hakkındaki yorumum kurgusu, işleyişi gayet güzel, seyirciyi sıkmıyor. Özellikle bu tarz okyanus filmlerini seven birisiyseniz ve gerilim filmlerini de beğeniyorsanız Tom Hanks'in bu filmini kaçırmayın arkadaşlar. İkinci sırada ise iki bin on altı yapımı olan Finest Hours filmi var. Türkçe'ye Zor Saatler olarak çevrilen bu filmin sevdiğim yönü ise gerçek bir hikayeden uyarlama olması. on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli ikide İngiltere'nin doğu kıyılarını ve önüne çıkan her gemiyi yerle bir eden fırtına Boston'a bağlı bir petrol tanker gemisini ortadan ikiye ayırıyor. Gemideki otuz kişilik mürettebatın ise kurtulmak için fazla zamanı yoktur. Gemi hızla sulara gömülmeye başlarken geminin mühendisi rolünde oynayan Casey Affleck durumu kontrol altına almak için elinden geleni yapıyor. Tabii geminin ortadan ikiye ayrılması haberi bizim sahil güvenliğe gidiyor. Gemidekileri kurtarmak için bu havada çıkmanın delilik olduğunu söyleyenlere rağmen bu abimiz kimseye aldırmıyor ve yanına aldığı üç kişiyle dev dalgalara doğru bir maceraya atılıyor. Gerçekten zamanında böyle bir kurtarma operasyonunun yapılmış olması ve hikayenin gerçek olması beni çok etkilemişti. Macera severlerin nefeslerini tutarak izleyecekleri bir iş. Üçüncü filmimiz ise Türkçe'ye Denizin Ortasında olarak çevrilen In the Heart of Sea filmi. Bir dönem filmi olan bu yapım aynı adı taşıyan bir romandan uyarlamadır. Filmimizin konusu bin sekiz yüz yirmi yılında Nantucket isimli balina avlamakta olan bir geminin dişli bir ispermeçet balinasının saldırısı sonucunda parçalanmasını konu alıyor film. Pasifik Okyanusu'nun tam kalbinde yaşanan bu olay bir hayatta kalma mücadelesine dönüyor. Sadece sekiz kişinin canlı olarak kurtulduğu bu olay daha sonra ünlü yazar Herman Melville'in doğuracağı Moby Dick efsanesine de ilham vermiş oluyor. Geçtiğimiz yıl Zafere Hücum filmiyle bir kez daha seyircinin kalbini kazanan Ron Howard'ın kamera arkasına geçtiği bu film, ünlü yönetmen ile karizmatik aktör Chris Hemsworth'un ikinci aynı işte çalışması. Harika bir film ortaya çıkmış gene. Okyanusun ortasında yaşanan bu hayatta kalma macerasına tanık olmak isteyenleri hemen filme alalım.
Dördüncü sırada ise gene bir Tom Hanks filmi olan Greyhound var. Yani Atlantik Savaşı filmi yer almakta. Bu film biraz da hem savaş filmi olsun hem de denizde okyanusta geçsin diyen sinema severlerimiz için seçtiğim bir film. Konusundan bahsetmem gerekirse İkinci Dünya Savaşı'nın yoğun olarak yaşandığı bin dokuz yüz kırk ikilerde film bizi Kuzey Atlantik'e götürüyor. Milyonlarca kargo taşıyan gemiye saldıran Almanların üç bin beş yüzden fazla müttefik gemisini batırdığı, yetmiş iki bin insanın ise hayatını kaybettiği bu savaşı beyaz perdeye aktarmış yönetmen. Filmde Greyhound adlı escort destroyer'i kargo gemilerine eskortluk yapmakta, Alman U-botlarından oluşan denizaltılarını onlardan korumaya çalışmakta. Bu mücadelenin anlatıldığı filmde aksiyon dozu bir hayli yüksek. Neredeyse filmin her dakikası tempo dolu geçiyor. Bu yüzden hem savaş filmi hem de denizleri seven birisiyseniz asla sıkılmayacağınız bir Tom Hanks filmi derim, kaçırmayın. Beşinci ve son filmimiz ise Meg, Derin Dehşet filmi. Aksiyon filmlerinin aranan yüzlerinden birisi olan Jason Statham'ın başrolünde yer aldığı bu film ilginç bir konuya sahip. Tarih öncesinden kalma bir canavarı durdurmaya çalışan Jonas Taylor'un hikayesine odaklanıyor. Bir denizaltı gözlem programının parçası olan denizaltımız soyunun çoktan tükenmiş olduğu düşünülen büyük bir yaratık tarafından saldırıya uğruyor. Hasar gören denizaltı mürettebatı içeride kapana kısılmış bir halde kalıyor. Bizim Jason Statham abimiz ise daha önceleri bu yaratıkla karşılaşmıştı. Hatta birkaç arkadaşını kurtaramadığı için zamanında mesleği bırakıp bohem bir hayat yaşamaya başlamıştı. Bizim bu Çinli ekibi ise tekrardan Jason abiyi tutmaya karar veriyor. Çünkü en iyi onun bildiğini düşünüyorlar bu suları. Gönülsüz de olsa, istemeye istemeye de olsa filmin devam etmesi için tabii ki Jason abimiz kabul ediyor. Yıllar önce karşılaştığı bu iki buçuk milyar yaşındaki Megalodon ile tekrar karşılaşmak için kolları sıvıyor. I M D B'de altı gibi bir puana sahip bu film. Yani Jason Statham hatırına bence seyredilebilir bir iş. Görsel efektleri kötü değil fakat beklentinizi çok yüksek tutmazsanız daha çok keyif alırsınız dostlar izlerken. Beşinci ve son filmimizi de önerdiğimize göre bizlerden şimdilik bu kadar. Umarım içlerinde izlemediğiniz filmleri bulmuşumdur. Sizler de benim atladığım veya bu da güzel bir okyanus filmidir dediğiniz filmleri yorumlarda bizlerle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Sinemayla kalın.